Herkese merhaba. Astroloji ve gizemli hikayelerle dolu dünyamıza hoş geldiniz. Bugün zodyağın en meraklı, en konuşkan ve belki de en çok yanlış anlaşılan burcunu, İkizleri keşfe çıkıyoruz. Hazırsanız rüzgârın iki yüzüyle tanışmaya başlayalım. Bir zamanlar bir ikizler vardı. Tam da bir aynanın karşısında duruyordu. Ama bu sıradan bir ayna değildi. Ruhunun derinliklerini yansıtan sihirli bir aynaydı. Aynadaki yansıması sanki bambaşka biri gibiydi. Biri durmadan konuşuyor, aklından geçenleri bir nehir gibi akıtıyordu. Diğeri ise sessizce her bir kelimeyi tartarak dinliyordu. Bu ikilik içinde kaybolan ikizler kendi yansımasına, o diğer benliğine bir soru sordu. Ben kimim? Bu soru evrenin boşluğunda yankılandı ve cevap esen rüzgarın fısıltısıyla geldi. Rüzgar gülümsedi ve dedi ki, sen hem sorusun hem de cevap. İşte o an ikizler için bir aydınlanma anıydı. Anladı ki içindeki o bitmek bilmeyen merak, sorduğu her soru aslında cevabın ta kendisiydi. Kendi içindeki o iki farklı ses bir çatışma değil, bir bütünü oluşturan eşsiz bir melodiydi. Kelimelerin ne kadar güçlü olduğunu o zaman fark etti. Bir sözüyle en derin yaraları açabilen bir kılıç olabileceğini, bir başka sözüyle ise en acıyan kalplere merhem sürebileceğini gördü.